O dişi olduğunu anladı. Benim oğlum bir şey demez ona ya. Bak.
Baksan saldıracak mı neredeyse ya?
Yok bırak bırak abi, bırak bakayım, bırak abi. Gelir, bırak abi bırak. Bak dişi olduğunu anladı onun. Annem çok güzel. Kız. Bak bak abi, görüyor musun nasıl hırlıyor.
İyi yapıyor.
<laughs>
Hüt.
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
O dişi bir şey yapmaz ona. Gel oğlum gel gidelim hadi gel.
Yok oğlum, daha şey olmamış.
Bak anladı o, anladı.
Gel. Anladı. <laughs> Nasıl yapıyor?
Eşek. Ha ne oldu?
Gel.
O erkek değil oğlum. Aşağıdaymış. Ne kadar güçlü gördün mü?
He lan. Lan dur.
Abi bir dur, kokusunu bırak hayvan. Ha oğlum. Ha nereye gezek? Nereye gezek? Hadi gel gezelim. Bak keçileri avlamak yok bak. Ha.
Gel.
Hadi gel bu tarafa gidelim hadi. Hadi oğlum.
Gel. Sizin zandan mı yapmış oraya?
Oğlum. Hadi bu taraftan gidelim gel.
Gel.